Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Dilek Sema Arıcı bizimle birlikte. Hoş geldiniz Sema Hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Tıp Fakültesi öğrencisi, 6. sınıf öğrencisi Tuğçe Kaya. Tuğçe, sen de hoş geldin. İntern mü diyoruz şimdi Tuğçe'ye 6. sınıf olduğuna göre?
İntern doktor.
İntern doktor diyoruz. Evet. Şimdi akademisyen öğrenci uyumu, bakar mısınız? Sözleşip mi aynı tonları giydiniz, denk mi düştü?
Tesadüfen oldu, kesinlikle.
Biz böyle de uyumluyuz aslında, çünkü gerçekten uyumun en fazla yakalanması gereken birebir o, değil mi? Usta çırak ilişkisinin en fazla olduğu alanlardan biri. Bu kadar denk düşemezdi yani.
Aynen, aynen, habersiz yani. Ruh ikizi gibi ben de görünce şaşırdım.
Ruh ikizi, evet, evet, çok güzel, çok uyumlu görünüyorsunuz.
Evet.
Şimdi hocam, iyi ki Tuğçe ile birlikte bizi ziyaret ettiniz, geldiniz. Çünkü öğrencinin ağzından dinlemek başka oluyor. Böyle siz bunları iyi güzel diyorsunuz hocam da, işte öğrenci olunca o iş öyle olmuyor diyenlere her iki taraflı bir konuyu tartışmış olacağız. Önce sizle bu tıp eğitiminde her konuğumuz söylüyor, dijitalleşme alanına kadar değiştirdi, dönüştürdü, farklı uzmanlık alanları çıktı. Siz tıp eğitimini özellikle pandemi döneminde Biruni Üniversitesi'nde nasıl sürdürdünüz ve nasıl bir eğitim anlayışı benimsiyorsunuz?
Öncelikle yeni tercih yapacak öğrencilerin hepsine hayırlı olsun diyorum, başarılar diliyorum. Pandemi dönemi gerçekten eğitimin çok sekteye uğradığı bir dönem oldu ama biz Biruni Üniversitesi olarak başından itibaren online ve hibrit eğitimlerimizi hiç ihmal etmedik. Hemen ikinci günde online'a başladık ama sonrasında da dileyenlerin üniversiteye geleceği şekilde ders programları yaptık. İsteyen evden dinledi, isteyen yüz yüze eğitim şeklinde devam ettik.
Hı hı.
En son yani YÖK kapatıncaya kadar Sağlık Bakanlığı biz bu şekilde devam ettik. Gayet de öğrencilerimiz de çok mutluydu. Yani aslında tabii gönül ister eğitimi, öğretimi bir arada yüz yüze yapmak. Çünkü tıp eğitimi demek sadece ders çalışmak demek değil, biraz da rol modellik yapmak.
Evet. Hmm.
Biz öğrencilerimize derslerde sadece ders anlatmıyoruz. Bir sürü örnekler veriyoruz bizim yaşantımızdan, hastalardan, onlardan da feyz alarak iyi hekimler olmasını istiyoruz. Pandemi döneminde bunlar maalesef geride kaldı ve çok üzüldük.
Evet.
Ama elimizden geldiği kadar bunları şey yapmaya çalıştık, nötralize etmeye çalıştık.
Hmm.
Yani biz yine de öğrencilerimize verebildiğimiz kadar, mesela ekranlarını açtırdık, küçük grup çalışmaları yaptırdık. Küçük grup çalışmalarında karşılıklı yüz yüze de onları da gördük.
Hı hı.
Klasik amfi dersinden biraz uzaklaştırdık. Bir de ondan sonraki sene, geçen seneden sonra telafi eğitimleri yaptık. Belki Tuğçe şimdi size daha iyi anlatır.
Hmm. Hı hı.
Hastaneye gelebildikleri zaman kısa aralıklarla da olsa hiçbir eksikleri kalmayacak şekilde telafiler yaptık ve 6. sınıfa o şekilde başladılar.
Önemli. Tuğçe, geçen gün bir hocamız dedi ki alandan, Bu dönem tıp okuyan öğrenciler ileride Kurtuluş Savaşı'nda anılarını anlatacak insanlar gibi olacaklar dedi. Yani pandemiyi yaşamış bir tıp öğrencisi, evet uygulamada geride mi kaldı, her şeyi verebildik mi kaygısı yaşıyoruz ama çok da büyük bir deneyim elde ettiler dedi. Nasıl geçti bu dönemde tıp eğitimi alan bir öğrenci olarak, nasıl geçti o dönem?
İlk önce biz de tabii ki bir panik halindeydik. Ama sağ olsun dekan hocamız ve okulumuz sağ olsun bize hani nasıl bir eğitim verebiliriz, nasıl devam edebiliriz tarzında yani çok güzel bir program hazırladılar. Zaten bizim okulumuzun altyapı sistemi de çok güçlüydü. Bir DHA programıyla ilk önce teorik derslerimizi hallettik. Oradan derslerimizi işledik. Sonra da bizleri hastaneye çağırdılar. Hastanede hani gerekli izolasyonları da sağlayarak bir şekilde hani hastalara baktık. Hani evet, bulunduk.
O dönemde de bulundunuz hastanede. Hı hı.
Bizim için evet farklı bir şey oldu, tecrübe oldu ama her şekilde iyi bir şekilde faydalandığımızı düşünüyorum. Zaten her staj sonunda da staj değerlendirme toplantılarımız oldu. Hani yine bu dönemde bile hani eksiğiniz vardır, nasıl tamamlayabiliriz şeklinde hani sağ olsun dekan hocamız ve sınıf koordinatörlerimize her staj sonu bir toplantı gerçekleştirdik ve hemen eksiğimiz tamamlandı.
Hı hı.
O şekilde verimli bir şey geçirdiğimizi düşünüyorum.
Şimdi tıp fakültesi bu sene 17.545 kontenjanı var. Artmış aslında %4,4 geçen seneye göre kontenjan sayısı. Başarı sıralaması şartı var biliyorsunuz 50.000 ve sayısaldan. Şimdi tıp fakültesinde okumanın hayalini kuran adaya, sen de o yıllardan geçtin. Tercih dönemini şöyle bir 6 yıl öncesine dönüp hatırlamaya çalış. Ya biri benim karşıma geçip de keşke şunları söyleseydi dediklerin de olabilir yaşadığın deneyimden. Ne söylersin tercih edecek adaya? Güzel kardeşim bak şunlara dikkat et ya da bunlara bunlara ilgiliysen tam da sana göre doğru düşünmüşsün. Neler söylersin?
Öncelikle insan sevmeniz gerekiyor. Çünkü hastayla birebir iletişimde olacaksınız. Bu konuda hani gerçekten çalışmayı da çok sevmeniz gerekiyor. Hani gecenizi gündüzünüze katacaksınız tabii ki.
Hmm.
Ama hani ben çok seviyordum. Hani hala da çok seviyorum. Hala hiçbir konuda hani şikayet etmedim. Hani neden uykusuz kaldım tarzında bir şey olmadı.
Hmm.
Hani aynı zamanda bizim okulumuz hani sadece ders çalışmaya da yönelik değildi. Hani sosyal kulüplerimiz de çok sık vardı. Hani hala var.
Hı hı. Hı hı.
Bir şekilde pandemi döneminde bile hani online seminerler oldu, online toplantılar oldu. Hani okul da o konuda hani bize çok destek verdi. Hani sadece oturun ders çalışın şeklinde de bir size bir şey vermek istemiyorum ben, tavsiye vermek istemiyorum. Çünkü bir şekilde de kendinizi geliştirin. Çünkü tıp fakültesi bu şekilde hani bitmiyor.
Evet, birazcık da hani sosyalliğe de eğilim verirlerse sevinirim.
Evet, evet.
Evet.
Çünkü değil mi? Sadece eğitim odaklı, içinde yaşadıkları dönemi düşünün, yaş dilimini düşünün. En önemli alışkanlıkların kazanıldığı yaşlar.
Tabii.
O yüzden zaten belki mesleğe atılınca gerçekten iyice vakit bulamayacaklar. Yoğun bir iş hayatı onları bekliyor olacak. Şimdiden neleri doldursunlar o sepete hocam? Tıp eğitimi öğrencisi kendini nasıl geliştirsin okulda?
Şimdi tıp eğitimi dediğiniz zaman genelde akla şu geliyor. Sanki öğrenciler işte dahiliye hastalıklarını okuyacak, kadın doğum hastalığını okuyacak, sadece hastalık var gibi. Aslında tıp o kadar geniş ki sadece biyolojik bilimler değil, aynı zamanda davranış sosyal bilimler de çok önemli tıpta. Yani bir iletişim, empati, işte sağlık hukuku o kadar böyle tıbbın içerisine girdi ki bir öğrenci eğitim gördüğü zaman şu anda dolu dolu hem biyolojik anlamda işte bütün hastalıkları, normal yapıları öğrenirken biz bir yandan da çocuklara artık toplumla da iç içe yaşamanın ve iyi doktor olmanın sosyal olarak yapmaları gereken her şeyi anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü siz de biliyorsunuz, doktora gittiğiniz zaman size ne kadar iyi iletişim kurarsa o doktoru o kadar seviyorsunuz ve bir sürü hastayı da ona yönlendiriyorsunuz.
Çok önemli. Ya da o kadar çok o tedaviyi kabul ediyorsunuz.
Kabul ediyorsunuz,
Hani güven duyduğunuz zaman o ön kabulle söylediği şey de yapıyorsunuz.
yapıyorsunuz. Hatta size bir şey diyeyim, ilaç bile yazmazsa doktor iyileşmiş bir şekilde çıkıyor. Yani bu da tıbbın davranış sosyal alanına kayıyor.
Çok doğru.
Artık tıpta mühendislik girdi, davranış sosyal bilimler girdi, yapay zeka girdi. Yani bütün meslekler birbirinin içine girdi. Hukuk girdi, sağlık hukuku girdi. Dolayısıyla giren öğrenci aslında çok iyi bir şekilde yetişiyor.
Çok yönlü. Çok yönlü.
Çok yönlü. Şimdi bizim Biruni Üniversitesi olarak da en büyük amacımız öğrencinin yeteneklerini de ortaya çıkarmak. Yani öğrenci geldiği zaman sadece dahiliye, kadın doğum, biyoloji, farmakoloji, patoloji çalışan biri değil. Aynı zamanda dört dörtlük diğer yönleri de öğrenen ve öğrendikçe kendi yeteneğini ortaya çıkaran, ya ben neymişim, ben bunları da yapabiliyormuşum gibi bunları da ortaya çıkaracağı tarzda bir eğitim müfredatı oluşturuyoruz. Proje yaptırıyoruz. Mesela bazı öğrencilerimiz makale okumayı seviyor, projede bulunmayı seviyor. Bir bakıyorsunuz onun ileride bilimsel olarak bir arenada göreceğiz belki biz o öğrenciyi.
Evet.
Aslında girdiği zaman belki bundan haberi olmuyor, kendisinin bir projede liderlik yapabileceğini. Ama okudukça Bu şekilde kendini görüyor. Yani Biruni Üniversitesi'nin eğitim metotları hep öğrencinin özelliklerini ortaya çıkaran yönde. Yani keşke diyorum biz de erken dünyaya gelmeseymişiz de böyle yöntemlerle yetişseymişiz. Biz bir hafta önce ders notlarını yüklüyoruz. Bir deha sisteminde öğrenci derse gelmeden önce bütün notları okuyabiliyor. Ama bizim dönemimizde hocalar derdi ki not falan yok, gidin kitaptan okuyun.
Yine de onlar daha zor günlerden geçiyor hocam. Bunu demeden de duramayacağım.
<laughs>
İyi günler görmüşüz. Gerçekten yaşadığımız bütün gelişmeler sadece tıp eğitimi açısından söylemiyorum, değil mi?
Evet.
Onlara bıraktığımız dünya açısından pek çok şeyi gördüler yani hani öğrencilikte pandemiyi yaşadılar, ekonomik krizleri yaşadılar.
Evet, evet. Krizleri yaşadılar, doğru, doğru.
Yani çok fazla deneyimleri oldu gerçekten.
Doğru, her dönemin kendine göre bir zorluğu var.
Zorluğu oluyor, evet.
Ama biz Biruni Üniversitesi olarak bu zorluklarda öğrencileri de en kolay nasıl atlatabileceklerini, evet o şekilde.
Nasıl adapte oluruz, nasıl atlatırız?
Mesela ben kendim eğitimci olarak şuna çok önem veriyorum. Hani tıp isteyen öğrencilere de bunu söylemek istiyorum. Bir kere herkesin öğrenme modeli farklı. Ya ben buna çok önem veriyorum. Tıp fakültesine geldikleri zaman zaten zorlu bir süreçten geliyorlar ve inanın ilk sene kalan çok oluyor. Niye kalıyor? Çünkü nasıl bir eğitim göreceğini bilmiyor.
Bilmiyor.
Öğrenme stilleri çok farklı. Yani kimisi daha aktif eğitimden anlıyor, kimisi amfi dersinden anlıyor, kimisi yazarak çalışıyor.
Bu önemli bir vurgu. Tuğçe'ye soralım mesela. Tıp öğrencisinin bir günü nasıl geçer diye soracaktım. Bu anlamda herkesin farklı farklıysa eğilimi, farklı farklı tıp öğrencisi bir günü aslında kafamızda canlanmalı.
Evet.
Ama genel anlamda çok zor mudur? Nasıl geçer bir gününüz? Son senelerde ağırlıklı hastanede bulunursunuz zannediyorum. Bir anlatır mısın?
Yani genel olarak sabahları kalkıyoruz ve hani hastaneye gidiyoruz. Belli bir staj rotasyonlarımız oluyor. Normal temel bilimlerdeysek de zaten okulda derslerimiz oluyordu üniversitede. Bu şekilde geçiyor. Ondan sonra akşamüstleri yani şöyle çok değişiyor aslında. Derslerin ağırlığına göre, o günkü hasta bakma durumuna göre. Ama genel olarak hani sosyal bir öğrenci ise hani sosyal aktivitelerinde yer veren bir öğrenci ise sosyal aktivitelerini yapıyor. Hani genel olarak tıp fakültesi öğrencisi bence sorumluluğunu bilen bir öğrenci olmalı. Öyle olunca da hani derse ne zaman vakit ayıracak, sosyal durumlarına ne zaman vakit ayıracak bunu bilen bir öğrenci olduğu için hani bunu kendisi ayarlıyor aslında. Genel olarak hani akşamları ders çalışma şeyi oluyor. Tabii sınav vakitleri, sınav zamanları tabii ki de kendisi çok yoğun bir çalışma gerektiriyor.
Yoğun bir çalışma temposu.
Ama hani seviyorsa bu onu çok hani göze batmıyor açıkçası.
Sen ileride ne yapacaksın? Ne istiyorsun bitirdikten ve TUS'a girdikten sonra bir hayal var mı?
Yani var. Ben kardiyoloji bölümünü istiyorum.
Kardiyoloji.
Evet, eğer TUS'ta başarılı bir puan alırsam kardiyoloji yazmayı düşünüyorum.
Hı hı. Bazı alanları tercih edecek sayı azaldı. TUS'tan sonra başka başka alanları tercih ediyor öğrenciler diye zaman zaman programlarımızda dile getirirdik.
Evet, cerrahi bölümler özellikle biraz malpraktis nedeniyle tercih edilmez oldu. Puanları düştü. Hasta hekim ilişkisinin olduğu bölümler biraz sıkıntılı olmaya başladı. Ama son yıllarda biraz yavaş yavaş toparlanıyor. Biraz daha ilgi duymaya başladı öğrenciler. Değişmiyor. Yani aslında bence her mesleğin kendine göre bir zorluğu var. Bunu öğrencilere bu şekilde söylemek lazım. Yani cerrahinin de zevkli yanı var, zorluğu da var.
Evet.
Ama başka bölümlerinde aynı şekilde zorluğu da var, zevkli yanı da var. Ben şunu söylemek istiyorum. Hani bir günü nasıl geçer dediniz. Bu çok güzel bir soru çünkü öğrenci şöyle yapıyor. Bazen başarısız bir öğrenciye ben diyorum ki gel senle bir konuşayım. Odama çağırıyorum. Hani neden düşük alıyorsun sürekli?
Tamam.
Nasıl çalışıyorsun? Diyor ki işte hocam eve gidiyorum, okuyorum. Peki sonra işte ertesi gün anlatılanı okuyorum. Kaç defa okuyorsun? İşte bir iki defa okuyorum, bir de sınava yakın okuyorum. Dehşete kapılıyorum. Çünkü tıp bir ya da iki defa okunarak geçilecek bir okul değil. Ama şu da var. Şimdi kimisi de geliyor diyor ki ben hiç çalışmadan geçtim. Herkesin öğrenme stili demek istediğim bu.
Yani kendini tanıması, ona uygun bir çalışma
Aynen, kendini aynen. Yani ben 5 defa okuyarak anlıyorsam o zaman o gece 5 defa okuyacağım.
programı yapmalı. Tamam.
Ama bir defa okumaktan anlıyorsam bir defa okuyacağım. Herkesin kendisini tanıması, bilmesi ki üniversite sınavına hazırlanırken bunu biliyorlardır nasıl çalışıldığını.
Evet, evet, evet.
Tıp fakültesine girince de aynı tempoyla devam etmeleri lazım. Hatta bazen tempoyu bile değiştirmek lazım.
Hı hı.
Sürekli tekrar, sürekli tekrar. Bakın size çok bir örnek vereyim. TUS çok önemli.
Evet.
Biz Biruni Üniversitesi olarak hem TUS'a iyi öğrenci yetiştirmek hem de iyi hekimler yetiştirmek üzere eğitim programlarımızı düzenliyoruz. TUS'ta 7-8 tekrar atan derece yapıyor. Bakın 7-8 tekrar. 7-8 tekrar ne demek? Ben patoloğum, sadece patoloji dersini 7-8, pediatriyi 7-8. Bu mümkün mü? Ama böyle çalışmak zorunda TUS'u kazanmak için, derece yapmak için. 6-7 tekrar atarsa güzel bir puan alıyor. 4-5 tekrar atarsa bir yere giriyor.
Emek istiyor, çok emek istiyor.
2-3 tekrar atarsa geçmiş olsun.
Tamam, çok emek istiyor. O yüzden de hep vurgu yapıyorsunuz ya, severek, severek, kendini bilerek, tanıyarak.
Çok emek istiyor. Aynen, aynen.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Dilek Sema Arıcı bizimle birlikteydi. Öğrencimiz Biruni Üniversitesi'nden 6. sınıf öğrencisi, tıp fakültesinde okuyor.
Tuğçe Kaya. Tuğçe'cim senin de yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Kardiyoloji bölümünden sonra belki hekim olarak da tekrar seni ağırlarız. Bizim için de güzel olur.
İnşallah, umarım, evet.
Evet, haftanın 7 günü Habertürk ekranlarında yayınlarımız devam edecek. Bugün artık noktalıyoruz. Yarın görüşmek üzere efendim. Hoşçakalınız.